Hop şurada biri var. Hop şuna bak.
Adam bizi avlıyor.
Oo. Güzel. Sessiz sessiz halledebiliyoruz herkese. Tutmak için mi? Ah, hadi ama. Hua. Şu enerjimin dolmasını bekliyorum hemen. Hadi hızlı hızlı.
Son temas noktasını arayın.
Evet devam ediyoruz. Hop yukarıda biri var gördüm.
Pisliğin ve yok edilmesini istiyorum.
Ah, hadi ama.
Ok kullanıyor.
Oo. Ve sanırım son 4 okum kaldı. Bunu dikkatli kullanmam lazım.
Elimizden kaçmadan önce arkanı kolluyorum.
Fakat şu attığımız isimlerden oku geri alabiliyor muyuz? Ha, aldım.
Bölgeyi çevreleyin. Çok uzaklaşmış olamaz.
Çok güzel, çok hoş. Yalnız attığım hedefleri tek tek bulamayacağım için. Eyvah eyvah.
Dayan!
Hadi ama. Oo, son anda.
<laughs> İşimiz bu değil mi?
Alfa, tamam. Gidebiliriz.
Yalnız bir tane okum kaldı. Şunları almak istiyorum. Hadi. Evet.
Uzakta olamaz. Gidip onu bulalım.
Hadi ama.
Senin canını okuyan şey böyle ateş etmekti.
Güvenlik taraması.
Güzel, hiç fena değil. Hakikaten oku çok sevdim. Hani seveceğimi düşünmüyordum çünkü ne bileyim. Bu tarz gelişmiş teknolojide çok hoş silahlar varken. Aynen öyle. Hani oku sevmiyordum ama. Evet şurada bir ok var sanırım kutuya saplanmış vaziyette. Şu an gitmemiz gereken yer neresi? Aa, tam altındaymışız.
Gidebiliriz.
Hadi enerji.
O değerli pelerinin... Temas!
Aşağı.
Şu an sol tarafa doğru gideceğiz fakat haritada bir iki tane daha tehdit var. Şu an göremiyorum onları ama. Bir tek haritada görüyorum. Evet sanırım şurada. Gördüm. Aa ölmüş. Aa onda ok var. Hemen oku alalım.
Takviye kuvvetleri nerede kaldı?
Şurada birisi var. Aa tam aşağıda. Hop. Oo fena. Evet o oku almaya bir daha uğraşmayacağım.
Hadi gidelim.
Anlaşıldı.
Evet devam ediyoruz. Güzel, fena değil. Hoşuma gitti. Şunu yanımıza alalım mı? Ne olur ne olmaz. <laughs> Zırh niyetine. Hua! Ah görünmezliğe gerek yok pekala. Hadi Psycho.
Romeo 1, Romeo 2, tüketme tamamlandı. Tamam.
Oh!
Burada herkes öldü.
Vuramadım, bir saniye. Hadi. Ah, ölmüş sanırım pekala. Wow, Psycho.
Acele etmeliyiz. Hadi.
Hedefleri hackleyin. Evet, birçok şeyi bununla etiketleyebiliyoruz fakat şurada bir sistem var sanırım.
Onu uzaktan bekle. Hadi.
Vay, güzel. Ah! Hadi. Oh! Güzel.
Neyin içine giriyoruz böyle?
Burası selin sıfır noktası. Burada 1000, belki de 2000.
Peki ya Sef?
Çek şuradan dostum. Uzaylılar bitti. Bunu şimdiye kadar anlamış olmalıydın.
Şu an görünmezlik kullanalım, ne olur ne olmaz. Çünkü hakikaten görevleri hangi oyun olursa olsun sessiz yapmak hoşuma gidiyor. Fakat yapamadığım görevlerde, yapamadığım oyunlarda da olmuştu. Örneğin Hitman'de mesela <laughs> sessizliği pek becerememiştim. Evet.
Bu bir şaka.
Hadi Psycho gidelim.
Bana yüzünü göster. Beni lanet giysimden keserek çıkardın. Şimdi bana yüzünü göster.
Psycho hadi gidelim.
Seni bulacağım. Lanet olsun, bulacağım seni. Onlar derini yüzerken uyanık oluyorsun. Bir sürü genç çığlık atarak öldüler. Kalpleri şoka dayanamadı. Ah, boş ver onu. Hadi. Gidelim.
Psycho'nun seslendirmesi ama hoşuma gitti. Sanırım değişti ya veya eski oyunu gerçekten hatırlamıyorum.
Pekala, seni koruyacağım.
Ses tonu nasıldı ama.
Uzak tarafta yeniden bağlantı kur.
Ah, sanırım biz buradan çıkmayacağız.
Bütün sektörler alarm.
Deneyelim.
Kaçaklar alandan geçiyor.
Evet, buradan gitmiyoruz.
Kesin hükümle hepsini yok edin.
Evet, gitmemiz gereken yer tam karşısı fakat yine dediğim gibi gizliliği elden bırakmamaya çalışacağım. Enerjimiz hemen bir dolsun. Bu tarz yükseltmeler varsa onları da yapacağım. Hani enerjinin daha uzun süre dayanması ve gizliliği daha uzun süre koruyan özellikler varsa. Evet, buradan gidebiliyoruz fakat bir aşağı bakalım. Şu işaretlemeyi kullanabiliyor muyum? Au, aman Allah'ım.
Evet güzel, birini öldürdü kimseyi uyandırmadan. Hemen şu enerjimizi dolduralım çünkü insanları etiketlemek istiyorum. Neyle karşı karşıyayız bilmiyorum çünkü. Evet, gördüğüm kadarıyla 8-9 tane var. Pekala, ne kadar zor olabilir ki? Şuradan yukarı çıkalım ve... Hani bu gizlilikte zaten önemli olan sabır ve en uygun anı kollamak. Hani o konuda biraz sorun yaşıyorum. Onun haricinde her insan gizliliği oynayabilir diye düşünüyorum. Şurada birisi üzerime doğru geliyor fakat
Yukarı gidiyorum.
fark edilmiş olamam ya, mümkün değil.
Buradalar. Yardım çağırın.
Aktüel 2-4, HVT köprü bölgesi 5, Delta 6'da. Destek gerekiyor, tamam.
Uyarı. Kaçakların yeri tespit edildi. Bütün güvenlik detayları
Bu işimi biraz daha zorlaştırdı.
Oh. Eyvah eyvah. Hadi ama.
Prophet olarak bilinen varlık. Kendime protokolünü ihlal etti. Hemen teslim ol yoksa öleceksin.
Şurada birisini daha vurmuştum, onun da okunu alacağım. Ok gerçekten kullanışlı fakat mermisi çok az. Şunlara bir tane var. Ve buradan geri dönmek istiyorum çünkü.
Prophet olarak bilinen varlık. Bu sensin pislik.
Eyvah eyvah.
Görüşümüz içindesin. Hemen teslim ol yoksa seni yok edeceğim. Seni mutlaka avlayacağız Prophet.
Hemen şuraya enerjimizi bir yenileyelim. Bu adamı etiketlememiş miydim? Aa, kaymasın bize de ne olur. Evet, iki tane okumuz var şu an idare ettiğimiz. Bu olayı da şeye benzettim. I Am Alive'da da öyleydi mesela. Attığınız oku almanız gerekiyordu. Eyvah eyvah. Evet, şimdi tam sırası sanırım. Ve bir oku yanlış yere attım şurada. Hadi ama. Aynen öyle.
Oo, tam kafadan. Evet, sanırım bitti, emin değilim. Oo, son anda. Eyvah eyvah. Şu zırhı açacağım ve kapıyı açmaya çalışacağım.
Bekle. Birazdan orada olacağım.
Evet, son anda geçtim.
Lanet olsun. Plan değişti.
Bununla baş edebileceğinden emin misin?
3 tane okumuz var, ha, hiç fena değil.
Siktir git. Lanet olası bir dalış giysisine ihtiyacım yok.
Hıa. Nesneleri atmayı çok sevdim. Cidden çok sevdim. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ha, pekala. Bu mermiler var burada. Pardon, mermiler değil, bizzat silah var. Sanırım bu silahın mermisi yeterince var. Hop.
İlerle ve daha aşağıda bağlantı kuralım, tamam?
Anlaşıldı.
İlerliyorum.
Evet, şu an sanırım içeri doğru girmeye çalışıyoruz. Hani dünyayı kurtaracağım hikayesiyle New York'u bir kubbe altına almışlardı. Şu an içeri doğru girmeye çalışıyoruz. Benim de anladığım kadarıyla o. Ve sanırım hikaye de ondan ibaretti. Yani içeri girmeye çalışmak ve ondan sonra... Aman Allah'ım. Şurada yeniden gizliliği korumak istiyorum ve okla vuracağım o yüzden. Aynen öyle. Eyvah eyvah. Hadi gizlilik ne olur. Evet, altta iki kişi var. Aman Allah'ım, bir kişi daha varmış şurada. Aa. Şu an onun cesedini görürlerse benim için her şey biter. Şunu vurmak istiyorum ama vurmayacağım şimdilik. Şurada bir enerjimi tazelemek istiyorum. Eyvah eyvah.
Evet, şu an tehdit seviyesi yine ortada. Çünkü birini bile hani uyandırsanız artık tehdit seviyesi ortaya geçiyor. Şurada birisi daha gördüğüme. Oh. Hadi ama. Böyle bir şey olamaz. Şimdi tekrar o mermiyi almaya gideceğim. Hani bu haritada ok mermisi yok mu ya?
İşte orada. Adam bizi avlıyor.
Hala beni tam olarak görmüş değiller sanırım. Ok vardı buraya attım. Ah, gösteriyormuş oku. Hadi bakalım. Aynen öyle. Yavaş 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 yavaş.
Sonsuza kadar saklanamazsın. Hedef açık.
Eyvah eyvah. Ah hadi ama.
Ona cehennemi gösterin.
<laughs> Fena değil ha. Bilmiyorum, çok iyi sağlayamadım gizliliği ama yine çok fazla uyanmadılar sanırım yanında, fakat tehdit seviyesi sürekli en üstte. Hadi buradasın. Hadi ama kaçırdım. Hadi bunu okla öldürdüm ve mermisini alamıyorum. Mümkün değil. Ah, şimdi aldım. Aslında silah da kullanabilirdim. Ah, hadi ama mermisini alamıyorum. Yalnız şuradaki adamın mermisini alamadım. Şu silahla vursam ne olur? Aynen öyle. Oh, fena değil ha. Evet, devam ediyoruz hızlı hızlı. Çünkü çok zaman kaybettik sanırım Stealth'ı korumakla.
Psycho, sonraki alana gidiyorum. Psycho?
Evet. Anlaşıldı.
Pekala.